Hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Facebook'taki isminizi nasıl değiştirirsiniz? Bunu anlatacağım. Hem bilgisayardan hem de cep telefonundan bu işlemi nasıl yapabilirsiniz? Gelin şimdi birlikte bakalım. Facebook'ta isminizi değiştirmek için tabii ki öncelikle bilgisayardan facebook.com'a girdiğinizi varsayıyorum. Facebook.com'a giriş yaptıktan sonra kullanıcı adı ve şifrenizi yazıp giriş yap diyorsunuz. Giriş yaptığınız şekilde ben anlatmaya devam ediyorum. Şimdi buradan sağ üst köşede ayarlar ve gizlilik kısmı var. Buradan tekrar ayarlara geliyorum. Ayarlarda direkt ayarlar genel hesap ayarlarının ana sayfasında zaten şurada adın kısmını göreceksiniz. Burada şu anda bu hesabın bir ismi var. Nedir? Mahmut Buldağ. Bunu ben düzenle diyorum. Nüfus cüzdanınızda yazan birinci isim ve işte soy isim şeklinde burada bir düzeltme yapacağım. Ben buraya Mahmut değil de Levent yazıyorum. Levent. Buldağ'da Akdağ yapıyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra değişikliği gözden geçir diyelim. Çünkü bazen hata verebiliyor. Ne alaka ya, Levent işte. Bunu yaptıktan sonra değişikliği gözden geçir diyelim. Ve hata olup olmadığına bir bakalım. Değişikliği gözden geçir diyorum. Şimdi diyor ki profilin adının nasıl görüneceğini seç. Burada şöyle bir özet var. Levent Akdağ olarak değiştiriliyor ismin diyor. Ve şöyle bir uyarıda bulunuyor. Eğer bu değişikliği yaparsan 60 gün boyunca ismini tekrar değiştiremeyeceksin diyor. Okey dedim. Yeni adından memnunsan, yani şu tikli olan, istersen bunu da seçebilirsin diyor. Mavi tikli olanı seçtim, istediğim ismi. Lütfen şifreni gir diyor. Burada hesabımın şifresini girdikten sonra değişiklikleri kaydet dediğimde ismim tamamen değişmiş olacak. Bilgisayardan bu şekildeydi. Şimdi gelin bir de bunu mobilden nasıl yapabileceğinize bir bakalım. Şimdi telefondan, cep telefonundan Facebook ismimizi değiştirmek için Facebook uygulamasından yararlanacağız. Ancak uygulamanın güncel olduğundan lütfen emin olun. Android'de Play Store'dan, iPhone'larda da Apple Store'dan bu işlemleri yapabilirsiniz. Çünkü her güncellemede butonların yeri değişebiliyor. Facebook'a ben giriş yaptım. Diyelim ki ismimi değiştirmek istiyorum. Sağ alt tarafta 3 tane tırnak var. Buna tıkladım. Pardon, şöyle açılmış. Baştan alalım ki siz de öğrenmiş olun. Sağ alt taraftaki 3 tırnağa tıkladım. Ayarlar kısmına geliyorum alt tarafta. Ayarlar kısmından kişisel bilgiler diyorum. Burada ad kısmı var. Buna tıklıyorum. Şimdi değiştirmek istediğim ismi, buradaki mevcut ismi siliyorum. Yapmak istediğim ismi yazıyorum. Levent Akdağ yaptım.
Tamam dedim. Şimdi bu değişikliği bir gözden geçir diyorum. Çünkü bazen isimleri kabul etmeyebiliyor Facebook. Bizden profilinde adının nasıl görüneceğini seç diyor. Buradaki mavi tikli işaret ismimizin yeni halini gösteriyor. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bunu seçtikten sonra sizden artık hesabınızın şifrenizi girmenizi istiyor. Şifreyi girdikten sonra değişiklikleri kaydet diyerek isminizi Facebook'ta hemen anında değiştirebilirsiniz. Ancak bu değişikliği yaptıktan sonra 60 gün içerisinde bir daha Facebook'taki profilinizin ismini değiştiremeyeceğinizi hatırlatmam gerekiyor. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın.